Allah'ın varlığına ve birliğine inanmayan yok. Herkes inanıyor. E bizim Müslümanlar da Allah ıslah etsin diyeceğim. Başka ne diyeceğim? Yani söyleyecek söz yok. Tevhid inancı nedir diye sorarsan Allah'ın varlığına ve birliğine inanmaktır der. E kardeşim, Allah'ın varlığını ve birliğini kabul etmeyen kimse yok. Allah'tan başka ilah olmadığına inanmaktır. Yani tek yetkili Allah. Allah'ı ikinci plana atmamaktır. Birinci. Şimdi bu insanlar kendi kafalarına göre bir yeni bir din anlayışı ortaya koyuyorlar. E ben nasıl olsa Allah'ın varlığına ve birliğine inanıyorum diyor. Kendine göre yeni bir din şekli şey yapıyor. Dini kendisine uyduruyor. Kendisi dine uymak istemiyor. Dini kendisine uyduruyor. Ondan sonra da kendini de Müslüman zannediyor. Çünkü tam kavrayabilmiş değil. Yani o tarafa, çünkü kavrayış kapılarını kendisi kapatıyor. يُخَادِعُونَ اللّٰهَ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا. Bunlar Allah'a ve müminlere karşı oyun oynuyorlar. Hile yapıyorlar. Allah'ı kandıracağını zannediyor. Müminleri kandıracağını zannediyor. Ve مَا يَخْدَعُونَ اِلَّا أَنْفُسَهُمْ. Bunlar kendilerinden başkasını kandıramazlar. Ve مَا يَشْعُرُونَ. Ama bunun şuurunda değillerdir. Fî kulûbihim maradun. Bunların kalplerinde zaten bir hastalık vardır. Hangi hastalık o? Hangisi Atilla Yavuz? Ne? Hah. Zaten kafir bunlar. Zaten kafir. Fezadehumullahu marada. Allah bir hastalık daha vermiştir. O hangisi? O da yalancılık hastalığı. Münafıklık hastalığı. Kafir olduğu halde ayrıca bir de yalan söylüyor. Şimdi bir kafir var, yalan söylemiyor. Neyse o. Ama bir başka kafir var, bir de yalan söylüyor. Ben müminim diyor.